Muhammed Adnan Hocam, din neden vardır? Bu soruyu ateist bir arkadaşım sordu. Ben gerekli açıklamaları yapmama rağmen ikna olmadı. Bu sorunun cevabını sizden duyarsam çok sevinirim. Hayırlı akşamlar. Ya biz fıtraten zaten dini anlarız, biliriz. Yani mesela bir Allah olduğunu, bir yaratıcı olduğunu, birçok şeyi biliriz. Ama detayları bilemeyiz. Detayları bilmemiz için de bu dünyayı yaratan Allah, bu dünyanın nasıl kullanılacağını bize yanında bir yazıyla bildiriyor. Buna din diyoruz. Yani bir kitapla bize bildiriyor. Buna din diyoruz. Yani yoksa dünyanın nasıl kullanılacağını bilmeyiz. Yani haşa benzetmek gibi olmaz. Mesela bir ilaç alıyoruz ama nasıl kullanılacağını bilmiyoruz. İçinde prospektüsü oluyor. Açıp bakıyoruz.
Evet.
Diyor burada ilaç şöyle şöyle kullanılır, şu dozda kullanılacak, şöyle yapacaksınız. Bu şekilde kullanırsanız şifa bulursunuz diyor. Aksi türlü zehirlenir ölürüz.
Tabii. Evet.
Tam dendiği gibi yapıldığında da şifa buluyoruz. İşte Kur'an da dünyanın tam nasıl kullanılacağını bize tarif ediyor. Şöyle yaparsanız mahvolur, zehirlenir, ölürsünüz diyor Allah. Ama şöyle yaparsanız tam ayarında olur, çok mutlu olursunuz, çok sağlıklı olursunuz, güzel olursunuz. Ben de size güzel karşılık veririm diyor Cenab-ı Allah. Kendimizden onu bilmemiz mümkün. Ama mesela arı için, arıya zaten vahyediyor bilgiyi Allah, hazır.
Evet.
Mesela yavrusuna nasıl bakacak, <clears throat> nasıl kovanını temizleyecek, yabancı bir arıyı nasıl öldürecek, balın kalitesini nasıl anlayacak, kıvamı nasıl bilecek, hangi açıda kovanda o bal peteklerini inşa edecek, petekleri nasıl altıgen yapacak, altıgende açıyı nasıl yapacak, yüzlerce binlerce bilgi, vahiy bilgisini, o kitabı onların o küçük minik beynin içine koyuyor Allah. Onların şeriatını. Mesela arılar çok dürüsttür.
Evet.
Çok yardımsever, çalışkandır. Mesela Allah çalışkan olun diyor, çalışkan oluyorlar. Temiz olun diyor. Her gün temizleneceksiniz diyor Allah. Patisiyle yüzünü siliyor, kollarını siliyor, orasını, burasını, bacaklarını, her yerini siliyor. Gece gündüz temizleniyor. Ama biz onu bilemeyiz. Bize Allah'ın öğretmesi gerekiyor. Onu işte dinle öğretiyor Allah bize. Bir kitap göndererek öğretiyor. Bizim içimizden bir insan seçiyor Cenab-ı Allah. Mübarek bir peygamber seçiyor. Ona vahiy ile ilka ediyor. O da kitap haline geliyor. Bak her yerde evlerimizde Allah bize Kur'an'ı yaratıyor işte böyle. Bunun içindeki bilgi. Buna uyduğumuzda rahat ediyoruz. Uymadığımızda görüyorsunuz Güneydoğu'da.
Tabii.
Kur'an'a uyulmadığında bak korkunç felaket meydana geliyor. Mesela Suriye'deki felaketin kökeni ne? Kur'an'a uyulmadığı için. Libya'da ne? O. Afganistan'da ne? O. Amerika'da ekonomik çöküntünün nedeni ne? O.
Evet.
Yunanistan'ın mahvolması ne? O. Dünyadaki intiharların nedeni o. Kur'an'a uyulmadığında dünya mahvoluyor, kavruluyor, yanıp bitiyor.
Yani ilacın nasıl kullanılacağını, dünyanın nasıl kullanılacağını bize öğreten bir prospektüs gibi düşüneceksiniz.
İnşallah.
Yani haşa benzetmek gibi olmaz. Anlaman için söylüyorum inşallah.
Çok güzel anlattınız hocam.
Evet.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah.